Hocam hayırlı olsun. Denizlispor U16'da da gelişim ligine katılacak.
Evet abi.
Siz de teknik sorumlu olarak göreve getirildiniz. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Abi öncelikle söylediğin gibi biliyorsun bu sene 17 ve 19 takımımız zaten gelişim liglerine katılıyorlar. Bu sene federasyonun statüsünde gereği de 14, 15, 16 bir şekilde katıldığı takdirde katılabilir. Biri katılmazsa hiçbiri katılamıyordu. Zaten herkes de biliyor ki transfer yasağımız vardı. Çok şükür UEFA bu konuda 15 yaş altı oyuncular için bu transfer yasağını kaldırdı. Ve biz de Ahmet Yıldırım Başkanım sağ olsun bu eksiği kapatarak tüm 14, 15, 16 kategorimizdeki oyuncuları Denizlispor'a, Pars Spor'dan transferini gerçekleştirdi. Bu sayede de bu kategorilerde katılabiliyoruz. Daha federasyon bununla ilgili bir açıklama yapmadı. Yani statüyle alakalı, ne zaman başlayacağıyla alakalı ama biz bu Ekim'in sonu gibi başlamasını düşünüyoruz. Planımızı, çalışmamızı ona göre yaptık. Benim takım, yani 16'nın başına geldim ben abi biliyorsun. Yani bu sene yeni kurulan bir takım. 2007-2008 grubundan 6-7 adam geldi ve bundan geri kalan 8-9 kişiyi de Denizli'deki amatör takımlarımızdan transfer ettik. Yani bu sene bir karma bir takım gibi olduk. Tabii bunun dezavantajları olduğu gibi avantajları da var abi. İnşallah biz bu işin avantajlı tarafından çıkmaya çalışacağız. Zaten her zaman her hocamızın da dediği gibi yani birinci önceliğimiz çocukların gelişimi olacak. Bu yönde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Hiçbir zaman skora bağlı kalarak oyun oynamayacağız. Her zaman gelişim odaklı oyun oynayacağız. İnşallah yani bu sene de 16 takım olarak elimizden gelen en iyisini yapıp en iyi yerde ligi bitirip Denizlispor'u ve Denizli'mizin çocuklarını en iyi temsil etmek istiyoruz abi, en iyi şekilde.